Sayın Özmen, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar Begüm Hanım, nasılsınız? Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Yoğunuz, e, kampanyanın da verdiği heyecanlı ama gayet iyiyiz.
Evet.
Teşekkür ederim.
Şimdi bir kampanya e, vatandaşları memnun edecektir. E, on takside kadar ödeme fırsatı doğalgaz faturalarında. Biraz bize ayrıntılandırır mısınız bunu?
Memnuniyetle. E, şimdi aslında ben bunu ikiye ayırıyorum e, Begüm Hanım. E, bir bizim halihazırda devam eden bir kampanyamız zaten var. E, Ekim iki bin yirmide başlayıp e, Mayıs iki bin yirmi birde bitecek bir kampanyamız var.
Hı hı.
Bu kampanyayla şu anda devreye aldığımız kampanya arasında belli farklar var. O yüzden bu mevcut kampanyadan da çok kısa söz etmem lazım.
Evet, o askıda faturadan mı ka- kastediyorsunuz?
Mevcut değil, ondan tamamen bağımsız.
Değil.
Bizim şu anda biz kışa girerken şunu öngördük.
Hı hı, buyurun.
Dedik ki kışa giriyoruz. Dolayısıyla faturalar yükseleceği için e, abonelerimiz arzu ederlerse e, güncel faturalarını, yani gecikmemiş normal faturalarını, posta kutusuna konan faturayı alıp arzu ediyorsa anlaşmalı bankalarımıza gidip orada e, yaptığımız anlaşmaya göre kredi kartıyla belli taksite bölebilsinler.
Hı hı.
Bu kampanyayı biz geçtiğimiz Ekim ayında hayata geçirdik ve hala devam ediyor. Yalnız e, pandemi sürecinde şunu tecrübe ettik. E, biz bu kampanyayı taksitlere bölsek bile gecikmemiş borçları yine de yine de abonelerimiz zaman zaman ekonominin mevcut koşulları sebebiyle e, gecikme yaşayabiliyorlar.
Hı hı.
E, faturalar ödenmeyebiliyor. Dolayısıyla bu defa dedik ki mevcut kampanya devam etsin, hala devam ediyor. Ama bunun yanına faturasını ödeyememiş, gecikmiş abonelerimiz için de bir imkan yaratalım. Tabii bunu yaparken şunu gözettik. E, abonelerimizi dinledik. Neye ihtiyaç duyuyorlar?
Hı hı.
Talepleri yoğunluk olarak nerede e, artıyor, yoğunlaşıyor? Şunu gördük. E, uzun vadeye ihtiyaç var. Çünkü e, ekonomik koşullar biraz taksitleri küçük rakamlara bölmeye e, zorluyor. Dolayısıyla uzun bir e, vadeye ihtiyaç var.
Hı hı.
Biz de bu durumda maksimum olabilecek vadeye on aya kadar e, taksitlendirme imkanı getirelim dedik.
Hı hı.
Bunu kredi kartı olan abonelerimiz için yaptık. Kredi kartı kullanacak abonelerimiz anlaşmalı olduğumuz kamu özel e, bankaların kredi kartlarını kullanarak on taksite kadar gecikmiş borçlarını, burada da tabii gecikmiş olması için işte Ocak ayındayız. yirmi beş Aralık'tan önce iki veya üzeri faturasını ödeyememiş abonelerimiz de, bunun bir matematiği var. bir Kasım öncesi tarihe ait, ait diyelim ki geçmişten kalmış bir faturasını ödeyememiş abonelerimiz için dedik ki size on taksit kredi kartıyla ödeme imkanı getirelim.
Hı hı.
Fakat da şuna dikkat ettik. Siz vadelendirdiğiniz zaman bir vade farkı çıkıyor. Yani bir maliyet çıkıyor. Sonuç itibariyle on ayda aldığınız zaman bir vade farkı oluyor.
Evet.
Bunu da zaten zor koşullarda olan abonelerimiz üstlenmesin, yüklenmesin ama bu bir realite, bu maliyet çıkıyor. Bunu da bir şekilde onlara yansıtmayacak, bünyede bırakacak, yani kurumun bünyesinde bırakacak bir kampanya tasarladık. Böylece o yükü abonelerimizin sırtına değil, omuzlarına değil, kurumun içinde yönetebilecek bir formül geliştirdik.
Hı hı.
Fakat bunu yaparken yine dediğim gibi e, abonelerimizin taleplerini dinleyerek şuna da baktık. Bazı abonelerimiz bizim şu andaki mevcut kampanyamıza bakıp şunu söyleyebiliyor. Benim kredi kartım yok. Ben ne yapacağım?
Hı hı.
Ben nasıl buna dahil olacağım? Dolayısıyla bunun için de bir formül geliştirdik. Bu pandemi sürecinde bir nebze olsun abonelerimizin yükünü hafifletmek amacıyla e, daha insan odaklı düşünerek dedik ki e, bu abonelerimizde kredi kartı kullanmayan, kredi kartı olmayan ya da limiti yeterli olmayan abonelerimizde veznelerimize, müşteri hizmetleri binalarımıza gelerek onlara da herhangi bir kredi kartı vesaire kullanmadan dört eşit taksitte e, borçlarını yapılandırma imkanı sağlayacak bir e, şey tasarladık ve bir kampanya tasarladık. Dolayısıyla kredi kartı olan abonelerimiz, yirmi beş Aralık öncesi iki veya üzeri faturası olan abonelerimiz on taksite kadar, kredi kartı kullanmayan abonelerimize dört taksite kadar veznelerimize, bizim merkezlerimize gelip bu taksitlendirmeyi yapıp borçlarını küçük taksitler halinde birikmiş borçlarını ödeme imkanına kavuştular.
Hı hı.
Tabii burada kritik olan şey aslında e, vadeyle birlikte e, vade farkı gibi, komisyon gibi, ücret gibi her ne ad altında olursa olsun ek bir maliyet, vade farkından kaynaklanan ek bir maliyeti abonelerimize yansıtmamak. Bunu da e,
Bunu kim ödeyecek efendim? Evet.
e, bunu şöyle Begüm Hanım, bu, bu bir maliyet, bunu kurumun kendi bünyesinden karşılayacağı şekilde tasarladık.
Hı.
Dolayısıyla maliyeti abonemize yansıtmıyoruz. yüz T L bir birikmiş faturası varsa on ayda ödeyeceği için yüz beş lira değil yine yüz lira ödeyecek.
Anladım.
O fark beş T L'yi sonuç itibariyle bünyede tutacak bir matematik, bir formül çalıştık.
Hı hı. Hı hı.
Burada dediğim gibi daha çok insan odaklı bir kampanya yönetmeye çalışıyoruz. Pandemi dönemindeki yükleri bir nebze olsun İGDAŞ olarak hafifletebilmek amacıyla.
Evet, soğuk kış günlerinde yurttaşın ısınması için tabii ki de faturalarını, yükleri ağırlaşmaması için güzel bir kampanya. Anladığım şöyle, kredi kartı olana on taksit yapıyorsunuz. O vade farkını vatandaşa yüklemiyorsunuz.
Evet.
Yine kredi kartı olmayana da dört eşit taksit yapıyorsunuz.
Evet.
Ve bu da yirmi üç Aralık öncesi Öncesinden gelen faturaları kapsıyor, değil mi efendim?
Evet, yirmi beş Aralık öncesi gelen iki veya üzeri faturası olan bütün abonelerimiz için geçerli olan bir kampanya.
Hı hı. Peki, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun efendim yayınımıza katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ederim.
Teşekkürler, kolaylıklar diliyoruz.
İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.